SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Fit Club yeni bölümüne sizlerle beraber. Yeni bölümümüzün konuğu Evrim Keklik. Hoş geldin Evrim, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Hayatıma aslında hiçbir şey olmamış gibi kaldığım yerden devam ediyorum.
Neler yapıyorsun normal hayatında?
Neler yapıyorum? Şimdi Survivor'dan çıkınca insanlar hayatımızın böyle acayip değiştiğini falan zannediyor. Bıraktığım yerden hayatıma devam ediyorum. Öğretmendim. Bir tek mesleğimi yapmıyorum. Sosyal medyayla profesyonelliğe ya da para kazanmaya diyeyim. O şekilde devam ediyorum. Yeni işte kız kardeşim doğum yaptı. Bebeğimiz var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Onunla ilgileniyorum. Olabildiğince seyahat etmeyi çok seviyorum. Hayatımın belirli bölümlerini seyahat etmek için yaşıyorum diyebilirim. Şimdi önümüzdeki ay Hindistan'a gideceğim.
Aa, çok iyi.
Oradan bir Nepal'e geçeceğim. Bir 15-20 gün yokum.
Hindistan çok gitmek istediğim bir yer bu arada benim. Fakat çok kötü yorumlar alıyorum.
Evet.
Yemekleri, havası, insanları bir türlü cesaret edemedim.
Yani
Biraz cesur bir karar.
şöyle söyleyeyim sana. Farklı olan şeyleri Avrupa'ya evet birçok yerine gittim. Birçok kişi gitti. Avrupa ile İstanbul'un, Türkiye'nin pek bir farkı yok. Taşı toprağı birbirine çok benziyor. Ama bir Asya tarafı, Hindistan, Nepal, işte Japonya, Çin, o taraflar bizden çok farklı. Kültürleri çok farklı, evleri, yemekleri, yaşam biçimleri. Yani oraları çok merak ediyorum. Hindistan'a bir de yaşım tam ortalama, o zaman gideyim. Çoluğum çocuğum olduğunda onlarla tatile Hindistan'a gitmeyi tercih etmem.
Evet, çok zor olur.
En azından şu an hayatımda serbestken, istediğimi yapabiliyorken kendim dedim ki yani başkalarını yakmayayım, kocamı, çoluğumu, çocuğumu <laughs> kendimi yakayım dedim, Hindistan'a gideceğim.
Yeah. <laughs>
Çok merak ediyorum ben de oradaki o sefilliği, pisliği. <laughs>
Asya tarafına ilk yolculuk mu yoksa daha önce? Ha.
İlk defa gideceğim. Ben de merak ediyorum yani sokakta yapılan yemekler, gerçekten o pisliği, o ganj rehnini çok merak ediyorum.
Sokak lezzetleri. <laughs>
<laughs> Gerçekten anlatıldığı gibi mi?
Hadi bakalım. Şimdi sana programımızın formatından bahsedeyim.
Hı hı.
Programımız iki setten oluşuyor. Şu anki yaptığımız sohbet ilk set.
Evet.
İlk set birazcık daha seni tanımaya yönelik. Seninle birazcık sohbet şeklinde geçecek. Fakat son set birazcık soru cevap şeklinde geçecek ve sorular biraz seni sıkıştırmaya yönelik olacak.
Emin misin?
<laughs> Eminim.
Sence ben sıkışır mıyım?
Hangi taraf sıkışacak ondan emin değilim ama.
Ya da biz sıkışacağız. <laughs> Bence biz gibi duruyor şu an. Aldığım enerji o yönde. Sorulara cevap veremezsen pas diyorsun. Pas dediğin her bir soru için sana bir egzersiz yaptıracağız.
Tamam.
Ki bu egzersizler sana herhalde sporcu olduğun için çok koymayacaktır diye düşünüyorum.
Yani problem değil. Hepsini yapabilirim.
Tabii yaptırabilirsek değil mi?
Hadi bakalım. Evet, bir de yaptırabilirsek işin o boyutu var.
Evet, o zaman ilk sete başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evrim Keklik yıllarca voleybol oynadı.
Evet.
Survivor'da yarıştı, All Star'da da yarıştın. Fakat bunlara rağmen sporu sevmediğini öğrendik. Özellikle ben bu tarafı çok merak ediyorum. Sporu neden sevmiyorsun? Nedir oradaki olay?
Şöyle bir durum var. Beni iyi anlayacağını düşünüyorum. Profesyonel voleybol oynadım. 7 yaşında başladım voleybola. 25-27 yaşına kadar voleybol oynadım. Fitness antrenörlüğü yaptım. Yüzme antrenörlüğü yaptım. Voleybol antrenörlüğü yaptım. Beden eğitimi öğretmenliği yaptım. İşimi, sporu çok seviyorum.
Dolu dolu hepsini yaptın.
Hepsini yaptım. Ama benim öyle bir bünyem var ki ben yemek yemeyi çok seviyorum. Ve sürekli kilo al, kilo ver, kilo al, kilo ver, spor yap, kilo ver, sonra tatile git, yemekleri ye, kilo al. Böyle iğrenç bir döngünün içine girdim. Ve artık dedim ki Allah'ım yani spor yapmak istemiyorum. Yani hayatımda beni demotive ediyor. Çünkü spor yapıyorsam ben kilo almışım demektir. Kendimi öyle kodluyorum ve bundan mutsuz oluyorum. Ben diyet kadınıyım. Ben diyet yapmayı seviyorum. Deli gibi yürümeyi seviyorum. Yani 10-12 kilometre, 15 kilometre hiç durmadan yürüyebilirim. Ataşehir'de oturuyorum. Bağdat Caddesi, o yol üzerinden Kızıltoprak, Acıbadem'e kadar yürüyerek gidip tekrardan yürüyerek eve dönen bir kadınım. Çok seviyorum ama işin içine spor giriyor ya. O fitness'tır, halterdir, o dumbbell'dır, squat'tır. Bıktım artık.
Çok doğru bir programa davet etmişiz Evrim'i.
Aynen öyle. Ben hep şey diyorum bu arada. 9 yaşından beri çantamla geziyorum. Artık spor kusacağım.
Hı hı.
Senden de bunun gibi bir geri bildirim aldım. Seni çok iyi anlıyorum bu arada.
Evet.
Çok çok haklısın.
Çok istiyorum yemek yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim ve asla kilo almayayım.
Almayayım.
Böyle insanlara bayılıyorum ya. Siz nasıl böyle olabiliyorsunuz ya? Ya keşke bir sihirli değnek var mı böyle bir sihirli değnek dokundur ve ben şöyle boyum 1.75, 60 kiloya okeyim ben.
<laughs>
<laughs> Bak 60 kilo mis.
Peki sporla ilgili hiç mi bir şey yapmıyorsun yani? En son mesela ne zaman spor yaptın veya?
En son ya Amerika'daydım. 3 ay Amerika'da kaldım. Amerika'da spor yapmak ayrı bir şey. Ayrı bir mutluluk veriyor. Kimse kimseye bakmıyor, kimse kimseyle ilgilenmiyor. Tight'ını, şortunu giyiyorsun, mini mini. Kimse arkasını dönüp sana bakmıyor. Kilom varsa da şort giydiğimde rahatsız olmuyorum. Ama Türkiye'de bir fitness salonuna gidiyorsun. Şort var ya da selülitim var ve ben bunlarla mutluyum ha. Hiç problem değil. Evet benim selülitim var. Ama spor salonuna o selüliti kapatarak gidiyorsun ya da ona göre bol kıyafetler giyiyorsun ya. Bu beni gıcık ediyor ya. Yani milletin bana bakması, aa Evrim'i gördün mü yine çok kilo almış.
Bakışlar. Bir de şimdi burada tanınıyorsun artık doğal olarak.
Evet. Ama Amerika'da gayet güzel. 3 ay boyunca sporumu yaptım. Deliler gibi kardiyomu da yaptım, fitness'ımı da yaptım. Yani bir 2,5 ay öncesine kadar spor yapıyordum ona bakarsan.
Aa, çok yakın tarih yani. O zaman komple spor defterini kapatmadın yani.
Evet, evet. Ya, psikolojik bir durum ya.
Ya aslında yapıyorsun. Dönemsel.
Dönemsel. Diyorum ya kilosal.
Voleybol oynadığından bahsettik. Yaklaşık 10 sene Fenerbahçe'de <laughs> Fenerbahçe geçmişim var.
Hı hı. Evet.
Fakat fanatik bir Galatasaray taraftarısın.
Evet.
Bu nasıl bir şey? Bunu anlatabilir misin? Nasıl bir duygu yani? Galatasaraylısın, ezeli rakibinde oynuyorsun ama içeride belli duyguların var. Burayı çok merak ettim.
Ben şeyi de merak ediyorum. Fenerbahçe'de oynarken de Galatasaraylı mıydın?
Evet.
<laughs> Nasıl Galatasaraylı oldun?
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Benim 7 sülalem Fenerbahçelidir. Bizim ailede tek Galatasaraylı olan benim ve bununla gurur duyuyorum.
Nasıl oldu bu?
Fenerbahçe'de voleybol oynuyordum. Benim her zaman Galatasaray'a bir sempatim vardı. Fakat aile baskısı ve baba baskısından dolayı, benim babam deli Fenerlidir bu arada. Sürekli bir Fenerbahçe aşkı, sevgisi aşılandı. Baba Fenerli, çok Fener maçlarına gittim babamla birlikte.
Nasıl ya? Orada aşıyı nasıl yapamadı ya?
Evet, evet, çok Fener maçlarına gittim.
Oha! Hiç heyecan olmadı mı yani o yaşlarda ilk gittiğin maç mesela?
Ya ben hep Galatasaray ama. Fenerliyim ama Galatasaray'ın başarıları benim dikkatimi çekiyordu.
Ama fanatiklik yok. Orada ufak bir kıvılcım var sadece.
Evet, böyle kendini ifade etmek istersin ama daha yaşın küçüktür ve kimse seni ciddiye <laughs> almaz. Fenerbahçe'de voleybol oynarken de çok güzeldi. Ben voleybolu Fenerbahçe'de öğrendim. Fenerbahçe'nin topundan, sahasından, suyundan, antrenöründen yararlandım. Kaptan oldum. 10 yıl Fenerbahçe'nin formasını giydim. Onlar da benim kara kaşıma, kara gözüme beni 10 yıl Fenerbahçe'de tutmadılar.
Tabii canım.
Altyapılarından yetiştim. Kaptanlığa kadar yükseldim. A takımla birlikte antrenmanlar yapıp yedeğinin yedeği olduğum zamanlar da oldu. Çok mutluyum Fenerbahçe Dereağzı tesislerinde voleybolu öğrendiğim için. Daha sonra tabii Galatasaray'a transfer oldum.
Ha, gerçek yuvaya döndün.
Bu bir ilk bence. Bizim yöneticilerimiz de söyler. Fenerbahçe'den Galatasaray'a giden ilk oyuncu olabilirsin altyapıda.
Peki Galatasaraylıyken Fenerbahçe'de oynadığın dönemler Galatasaraylı olduğunu bilenler var mıydı yoksa saklıyor muydun?
Yok. Kimse bilmiyordu.
Kendi içinde yaşıyor.
Kendi içimde yaşıyordum. Derbilerimiz oluyor Fener Galatasaray. Fener'de oynarken hiçbir zaman Galatasaray'a karşı kaybetmedim. Galatasaray'da oynarken de hiçbir zaman Fener'e karşı kaybetmedim. Ya bu benim için ayrı bir haz.
İşte duygular karışmıyor yani.
Asla.
Gerçek bir winner diyebilir miyiz Evrim'e?
Süper.
Ya!
Efendim?
<laughs>
<laughs> Profesyonel. Nasıl bir voleybolcu olduğunu biliyoruz. Dinledik. Nasıl bir Survivor yarışçısı olduğunu da biliyoruz. İzledik.
Evet.
Fakat nasıl bir öğretmen olduğunu bilmiyoruz. Evrim nasıl bir öğretmen? Bunu bize biraz anlatır mısın?
Ya ben lisede öğretmenlik yaptım.
Ortaokulda mıydı, lisede nerede öğretmenlik yaptın? Lise.
Meslek lisesinde İstanbul'da. Şark görevini yapmadım ben. KPSS'ye girmedim. Ailem şark görevine yollamayacağını söylediler bana. Ben özel ve anlaşmalı, ücretli öğretmenlik olarak mesleğimi yapmak için yaptım.
Ücretli öğretmenlik.
Öncelik buydu benim için. Meslek lisesinde öğretmenlik yaptım.
11. ve 12. sınıflara giriyordum. Neredeyse yaşımız birbirine yakındı yani.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Güzeldi, arkadaş gibiydik ama yani saygılıydılar tabii ki. Güzel yani gençlerle, çocuklarla çalışmak, onlara sağını solunu öğretmek.
Oo.
Yani beden eğitimi öğretmeni olmak, yani bir çocuğa da bir gence de yeri geliyor sağını solunu öğretiyorsun. 29 Ekim'lere, 23 Nisan'lara, 19 Mayıs'lara onu hazırlıyorsun. Bence çok gurur verici bir şey.
Kesinlikle.
Ya bir çocuğun matematiği 5 olduğunda aile çok seviniyor. Bizim zamanımızda 5, şimdi 100. 100 olduğunda, 90 olduğunda, 85 olduğunda çok seviniyorlar. Peki beden eğitimi 50-60 olduğunda bence daha çok üzülmelisiniz.
Evet.
Bu çocuk robot gibi yürüyor. Sağını solunu bilmiyor. El kol koordinasyonu yok. Spor yapmamış, yüzmeyi bilmiyor. Arkadaşlarıyla mahallede voleybol, futbol, basketbol oynayamıyor. Ama matematiği 80. Bence siz bir kez daha düşünün nerede hata yaptınız.
Evet. Anladığım kadarıyla şöyle, şimdi bizim lisede veya ortaokulda bizim beden eğitimi öğretmenlerimiz bize hani topu verirdi. İşte erkekler futbol oynasın, kızlara voleybol oynasın.
Evet.
Öğretici beden eğitimi öğretmeni çok gelmezdi. Çok nadir gelirdi bu arada.
Hı hı.
Sen anladığım kadarıyla öğretici müfredata uygun bir beden eğitimi öğretmenisin.
Kesinlikle. Ben kurallara uymayı severim.
Bu evet.
Ben biraz da böyle görev kadınıyımdır. Aykırı bir şeyleri yapmayı severim. Ama önce yapmam gerekeni yapayım. Ondan sonra çocuklarla birlikte hani kuralları yıkalım. Yani çimlere basmak yasak ya. Ama bazen o çimlere basmanın da zevki yaşanmalı.
Evet.
Benim de hadi kızlar voleybol oynuyoruz, erkekler hadi futbol da sizin olsun dediğim çok oldu. Ama önce müfredatı tabii ki işledim.
Diğeri zaten ödül gibi bir şey oluyor. Çok normal.
Evet, evet.
Senin hayatını Survivor'dan öncesi ve sonrası olarak ikiye ayırsak, hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle iyi ki Survivor'a gittim. İyi ki All Star'a gittim. İyi ki tanınan biri oldum yarışmacı olarak. Ben ünlü biri değilim. Ben sanatçı değilim. Oyuncu değilim. Ben bir yarışmadan tanınmış bir kişiyim ve bununla gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Bir kere bile Survivor'a gittiğime pişman olmadım. Benim hayatımı çok güzel, olumlu etkiledi. Buradan Acun Medya ailesine çok teşekkür ederim bana bu şansı verdikleri için. Ama bazen de bunalıyorum. Çünkü bana hala Survivor'da yemek yiyor muydunuz diye soruyorlar. Gerçekten tuvaletinizi ormana mı yapıyorsunuz? Ne demem lazım? Yemin ederim bize yemek vermiyorlar.
Vallahi billahi tuvaletimizi ormana yapıyoruz. <laughs> Hani daha nasıl inandırmalıyım? Yani bunun için bizimle orada yaşamanız lazım. Bu şekilde mi inanacaklar? Bir şeylere sahip olmak istiyorsan onların ceremesini çekeceksin. Yani kimse sana armut piş ağzıma düş. Hani bir anda gel ünlü ol, herkes seni tanısın. Survivor'da ünlen, buralarda başarı kazan demez.
Ben şahsen 2 saat yemek yemeden duramıyorum. 2 saat yemek yemeyeyim direkt sinir tepeme geliyor. Hele hele günlerce aç kalmak ya da saatlerce aç kalmak illaki sonunda kavgaya yol açacak bir şey sürükler.
Şöyle yaşıyoruz. Evet, biz istediğimiz zaman yemek yiyemiyoruz ama bizim hakkımız var, erzağımız var. Bu zaten erzak oyunları var. Erzağı kazanan takım, erzak oyununu kazanan takım, örnek veriyorum 100 gram değil de 200 gram pirinç kazanır. Oyunu kaybeden takım 100 gram pirinç kazanır. Kaybettiysen o hafta şu kadarcık pirinç yiyeceksin her gün, günde bir öğün. Kazandıysan şu kadarcık, birazcık daha fazla pirinç yiyeceksin yani. Bir de yanında bir tane patatesimiz oluyor şu kadarlık. Evet, bunlarla bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz. Yani sonuçta tüm gün hiçbir şey yemediğimiz olmuyor. Erzağımızdan yiyoruz.
Zaten öyle bir şey olamaz. Biyolojik olarak mümkün değil tabii.
Hayır canım, tabii ki.
Evrim, dobralık senin karakterini özetleyen en büyük özelliklerden birisi.
Evet.
Doğal haliyle bu konu seni eleştirilerin oklar hedefi haline getiriyor. Sen kendi bir öz eleştiri yapsan, hangi özelliğini eleştirirsin?
Dobra olmayı, gerçekçi olmayı seviyorum. Ben hayatımı da gerçekçi olarak yaşıyorum. Böyle hayalperest değil. Yani olabilecek şeylerin üzerine hayallerimi bile kuran bir insanım.
Ya da sevmediğin bir özelliğin var mı? Öyle düzelteyim.
Muhakkak vardır. Sevmediğim Esra.
<laughs> Esra senden gelir. <laughs>
<laughs> Ya buna kimse inanmaz. Çok iyi niyetliyim.
İyi niyetten başa bir şeyler geldi muhtemelen.
Ya muhakkak geliyor. İyi niyetli davranıyorsun. Evrim bunu, Evrim zeki kadın, Evrim tehlikeli kadın. Bana iyi niyetli bunu yaptı ama bunun altından bir şey çıkar mı? Ya iyi niyetli gidiyorum, tehlikeli kadın diyor mesela, iyi niyetimi bile suistimal edebiliyor. Ama sevmediğim yanım muhakkak vardır benim ya. Takıntılıyım.
<laughs>
<laughs> Çok takıntılıyım.
Hangi konularda? Mesela temizlik takıntısı mı yoksa belli
Her şey. Bu makyajı niye yaptım? Bu saçı niye yaptım? Bu kıyafetin altına keşke bu ayakkabıyı giymeseydim. Ay ben o kişiye bunu dedim, beni yanlış anladı. Niye söyledim, keşke söylemeseydim. Sürekli bir takıntılık halim var yani.
genel konular olarak her şeye okey.
Evet, evet. Evet. Yani bir flörtle bile mesela birlikte konuşuyorsun, bir şey oluyor. Bunu demeseydin Evrim. <laughs> İlk günden bu denmemeliydi, bu yapılmamalıydı. Bitti, her şey bitti. Tamam. <laughs> Ben bitmiş üzerine artık düşünmeler kuruyorum kafamda.
İleriye dönük bir projen var mı? Kafanda olan ya da
İleriye dönük.
Sessiz, sakin ve kaliteli bir hayat.
Ekranlardan uzakta mı yoksa televizyonla alakalı bir proje var mı?
Yo. Şu an televizyonla ilgili bir proje olsun diye bir amacım, amaç değil de bir çabam yok. Olursa olur, olmazsa olmaz. Hani bir şeyleri kovalamıyorum bu hayatta. Ben birazcık kadere inanıyorum. Bir şey olacaksa zaten olacaktır. Beni tüm Türkiye izledi. Benim Instagram'ım herkese açık. Bir şeylerin olması için ben insanların gözüne böyle bir şeyleri sokmayı sevmiyorum. Ben doğru kişiysem zaten birilerinde benden haberi var. Olacaktır, olması gerekiyorsa. Ama ben her zaman sessiz, sakin ve kaliteli bir hayat. Ya bir pastanem olsun istiyorum mesela.
<laughs> Evet.
Var mı peki?
Benim pastanem yok ama çok sevdiğim bir arkadaşımın pastanesi var. Onun yanına gidiyorum, çay kahve içiyorum. Çok sevdiğim biri Esra, ailecek onlar pastaneciler. Çok kaliteli bir iş ahlakları var, öyle söyleyeyim size. Esra'dan gördüğüm kadarıyla çok eğlenceli bir iş. Zamanım oldukça onun yanına gidiyorum. Orada Esra ile sohbet, muhabbet ediyorum. Ve tatlıyı, yemek yemeyi de çok seviyorum. <laughs> Esra diyorum, gel kız bir gün birlikte seninle ortak bir pastane açalım. İnşallah belki ileride neden olmasın.
İnşallah.
Önce işi öğrenmem lazım bunun için.
Tabii. Her gün gidiyor musun pastaneye yoksa
Vaktim oldukça, Esra'nın müsaitliği oldukça, evimiz yakın ama çok fazla bebek var. İşte kardeşim doğum yaptığı için bebekle birlikteyim. Ondan önce yurt dışındaydım. Ya sürekli hayatımda bir program var.
bir aksiyon var?
Sürekli bir aksiyon var. Evet, çalışmıyorum, düzenli gittiğim bir işim yok benim. Ama dediğim gibi ya kardeşim doğuruyor. <laughs> Ya arkadaşlarım doğuruyor, onlarla ilgileniyorum. Ya kendimin bir seyahat programı oluyor. Annem babam köye gidiyor, hurra, onlarla bir köy macerası var. Galatasaray'ın her hafta maçı var. Her hafta bir maç izleme ritüelimiz var arkadaşlarla.
Her hafta izliyorsun yani.
Tabii ki.
Oo.
Her maçı izliyorum, her hafta değil aslında. <laughs>
Her iç saha maçına gidiyor musun?
Hemen hemen, evet. Yani geçen seneye kadar bütün iç saha maçlarına gittik. Bir maç dışında hiçbir maçı kaybetmedik. Bu sezonun başında yurt dışında olduğum için başlayamadım, gidemedim. Daha sonra Türkiye'deyken yine gittim. Şimdi kardeşim doğum yaptı. Ay ne kadar çok söyledim ya.
<laughs> Ben de öyle.
Ay İrem doğum yaptı. Bizim çocuğumuz olmuş gibi.
<laughs>
<laughs> Hayatımızın baş noktasında. Şu anda tekrardan kendim toparlanıp yine maçlara gidiyorum. En son Konya maçına gitmiştim zaten.
Var mı maçlarda bir totemin?
Yeni. Yok. Sadece inanıyoruz. Biz totem motem o işlerle fazla takılmıyoruz.
Zaten kazanıyoruz. <laughs>
Bam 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 bam. <laughs> 4 kere. <laughs>
Alper ilk set böyle geçtiyse son set.
Evet. Yandık. <laughs> Ben de Fenerbahçeliyim. Ömer de Fenerbahçeli bu arada.
Sizi ilgilendirir.
Evet.
<laughs>
Maalesef.
Merhaba Kaybedenler Kulübü. <laughs>
<laughs> Zaten hep söylediğim bir şey. Fenerbahçe bu hayatta bana ilk defa kaybetmeyi öğretti. Kaybetmeyi kabullenmeyi öğretti. Bu daha da kötü bu arada.
İnanın yorum yapamayacağım. Her şey taraftarın elinde. Biz Galatasaray taraftarı yönetime, futbolcuya, antrenöre ne istersek yaptırırız. Çünkü takımın sahibi her zaman taraftardır. Onun için siz de yaptırın.
Her şey
Kimseye muhtaç olmayın.
taraftarın elinde diyorsun. Mesela Galatasaray taraftarıyla Fenerbahçe taraftarını en çok ayıran özellik nedir senin gözünde?
Biz kimseye muhtaç değiliz.
Tamam.
O zaman son sete geçelim. <laughs> Lütfen ya. Allah.
Kıskandı.
Alper, son setteyiz. Sen sorularına başlamadan önce ben Evrim'e başka bir şey sormak istiyorum.
Sor abi, ben zaten terlemeye başladım şu anda.
<laughs> Neden?
<laughs>
İlk sette sohbet ederken uzun bir süre kimseye Galatasaraylı olduğunu söylemediğini, bunu gizlediğini söylemiştin. İlk nerede, nasıl öğrendi? Özellikle aile yakınların mesela.
Tüm cesaretimi topladım ve üniversiteye giderken Ankara'ya ben Galatasaraylıyım baba hadi bay bay dedim ve gittim. <laughs> Ya gerçekten kimse bilmiyordu.
Bam diye.
Bir anda işte üniversiteye başlayınca bir özgür hissediyorsun, kendini güçlü hissediyorsun ve il dışında okumak, yeni bir hayat. Baba dedim Galatasaraylıyım, haberin olsun.
Bombayı bıraktın, kaçtın gittin.
Bıraktım ve kaçtım.
<laughs> Galatasaray'ın Avrupa şampiyonluğu mu?
Hı.
Evrim Keklik Survivor şampiyonluğu mu?
Çok kolay bir soru. Tabii ki Galatasaray'ın Avrupa şampiyonluğu. Düşünsene, ben Survivor şampiyonu oluyorum. Beni sevenler ve ailem çok mutlu. Bir hafta bilemedin 10 gün konuşulur. Ama Galatasaray'ın Avrupa şampiyonluğu yıllarca konuşulur. Ve milyonları mutlu edecek bir şampiyonluk. Tabii ki Galatasaray.
Türkiye'nin dörtte biri.
4'te 2'si de olabilir.
Dörtte bir ya, dörtte birdir.
<laughs> Avrupa'nın yarısı da diyebiliriz.
Hani Fenerbahçe, <laughs>
<laughs> Evet ya.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
Fenerbahçeliler de kutlar. Çünkü Türk takımının başarısı. Fenerbahçe'nin bir başarısı benim de başarımdır. Galatasaray'ın başarısı Türkiye'nin başarısıdır. Lütfen artık bunu herkes bir kabul etsin. Yani Beşiktaş'ın başarısını kıskanmam çünkü o bir Türk takımı. Galatasaray'ın da başarısı kıskanılmamalı.
Kesinlikle.
Sahiplenilmeli. Anladın?
Anladım. Ömer sence?
Zor hareket yaptırırız, bana öyle geliyor.
<laughs>
Gel sor. Sor.
Seni strese sokayım mı? <laughs>
Girdim zaten, sana bakınca unutuyorum soruyu. Şimdi Fatih Terim'le bir kamp günü mü, Galatasaray'la bir kamp günü mü?
Evet. Galatasaray'la bir kamp günü.
Bu zor bir soru muydu peki? Fatih Terim'i çok sevdiğini biliyoruz çünkü.
Fatih Terim'i çok seviyorum. Fatih Terim'i bütün Galatasaraylılar sever öncelikle. Daha sonrasında da futboldan anlayan kişiler sever. Türk futboluna da vermiş olduğu katkılar büyük. Galatasaray'a da. Ama isimler gelip geçici. Her zaman Galatasaray baki.
Camiye kalıcı.
Tabii ki Galatasaray'la bir gün.
Çok nokta bir cevap oldu zaten.
Peki o zaman soruyu şöyle de değiştirmek istiyorum. Galatasaray'la bir kamp günü geçirmek istiyorsun. Bu hangi sezonun kadrosuyla olsun isterdin?
Ben Fenerli olarak Drogba'lı Sneijder'li dönem derdim.
Drogba, Sneijder, Felipe Melo.
Evet, Melo.
Evet, harika bir fotoğrafları var zaten onların.
<laughs>
Big Boss şeklinde. Evet, onlarla bir kamp günü geçirmek isterdim. Bir de Hacili zamanı, Taffarelli zamanı görmek isterdim.
UEFA Kupası dönemleri.
UEFA, 2000'li yılları görmek isterdim. Fatih Terim'in liderliğinde. Harika olurdu.
Yine Fatih Terim. <laughs> Yine Galatasaray.
Evet, evet.
Alper, sen bir Fenerbahçeli olarak hangi dönemdeki futbolcularla bir kamp günü geçirmek isterdin?
6-0 mı?
Yok, 6-0 2003 olması lazım.
2003.
2008 bizim son başarımızın, son Avrupa başarımızın olduğu. İlk ve son Avrupa <laughs> çeyrek final.
Avrupa başarısı. Ha, çeyrek final.
Sevilla'lar, Chelsea.
Biz final gördük.
Canlanmadım.
<laughs> Hani öyle düşündüm.
Abi ben devam edemeyeceğim ya.
<laughs> Ama ben bir Fenerli olsaydım.
<laughs> Siz kupayı da aldınız.
Evet, o ayrı. Süper Kupayı da aldık biliyorsun. Bir Fenerli olsaydım kesinlikle 6-0, 6 Kasım'daki o zamanı, o maçın yaşanmışlığın bir gün öncesindeki o antrenmanı kesinlikle görmek isterdim. Büyük başarı.
O sezon biraz sıkıntılıydı ama biz galiba o sezon 6. bitirdik. Ama bir maçlık geriye dönme olayı olsa tabii ki de 6-0'lık maçın bir gün
Akılda kalıcı bir yıl en azından.
Yani evet.
öncesinde dönmek isterdim.
Ya o tarihi bir maç. Bunu aksini söyleyemem. Bizim basiretimizin bağlandığı değişik bir maç.
7-0 olayına inanıyor musun?
Ya bilmiyorum ya. Biz de zamanında 7-0 yenmişiz. Ama o zamanlar çok eskide kalmış. O zamanki futboldan ve futbolculardan haberimiz yok. Ama yakın zamandaki 6-0'lık oynanan maçtaki futbolcular, antrenörler, o zaman kazanılan başarılar aslında hala konuşuluyor. Ona bakarsan Galatasaray'ın tarihi çok daha eski. Galatasaray'ın başarıları, Galatasaray'ın yok lisesi, Galatasaray ilk kurulan futbol kulübü, işte diğer futbol kulüplerinin kurulmasına önderlik yapan bir futbol kulübü ve başkanı. Oralara gidersek 7-0'ı kabul ediyorsak Fenerbahçe'yi de Galatasaraylılar kurdu derim yani. Onun için ben 6-0'ı kabul ediyorum, 7-0'ı değil.
İyi fanatik bir Galatasaraylısın. Fakat objektif bir bakış açın var.
Evet.
Genelde fanatik olan insanlar objektif bakamıyor.
Hı hı.
Senin objektifliğin çok iyi.
Vah, teşekkür ederim. <laughs> Ya Fenerbahçe de tabii ki ülkenin dört büyüklerinden biri. Azımsanamayacak bir başarısı var. Tabii ki. Çok büyük bütçeleri var. Bizden daha fazla bütçe harcaması var, yatırımları var transferlerle ilgili. Sadece başarı konusunda biz onlardan çok daha iyiyiz. Baktığınızda transfer bütçelerine Fenerbahçe çok daha fazla para harcamış.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Yine buruk bir şekilde.
Evet.
Birini hayatından silmek istesen, Survivor Evrim mi, öğretmen Evrim mi?
Evet. İkisini de silmem. Survivor Evrim'le gurur duyuyorum. Öğretmen Evrim'le de gurur duyuyorum. İkisinden birini silmem kendime ihanettir. Onun için silemem.
Zaten birisi level 1 gibi oluyor.
Hı hı.
Bir sonraki de step by step gibi.
Evet, kesinlikle adım adım.
Evet.
Alper, bu böyle olmayacak. Bizim Joker bir sorumuz vardı.
Yok abi, <laughs> olmuyor. <laughs>
İstersen onu orada bir şansını deneyebilirsin.
Neymiş sor bakayım.
O zaman egzersize doğru geliyoruz bence. Bize Survivor'da hiç kimseye açıklamadığın bir sırrını anlatır mısın?
Hı.
Artık spor yapalım bence.
Ya bir sırrım yok ki. <laughs>
Vardır.
Adı üstünde sır açıklanmaz. <laughs> Yapacak. Hadi gel bana spor yaptır be, çok istedin. <laughs>
Neyse finalde yaptıralım bari. <laughs> Sana spor yaptıramayacağız. Bunu anladık.
Hı.
Sana sporla alakalı başka bir şey sorayım.
Sor.
Squat mı, box mı?
Squat.
Senin için box'a çıkmak daha zor.
Gereksiz benim için. <laughs> Zıplayacaksın, hoplayacaksın, nefes nefese kalacaksın. Oo. Squat. Squat severim.
O zaman sizi sahneye davet edelim mi?
Voleybolcu olduğum için de.
Artık. <laughs>
<laughs> Evet, squat mı? Hadi gel göstereyim sana.
Alper, sen yapacakmışsın gibi bir his var.
En sevdiğin squat hangisi?
Full squat. Ya bir sporcu tabii ki de full squat yapacak abi. Yarım squat diye bir şey yok.
Full squat mesela, dumbbell squat, barbell squat, Smith machine.
Hiç fark etmez, istediğin gibi.
O zaman seni çok yormayayım.
Ha.
Normal serbest back squat yapabilirsin.
Ama ya
Şöyle bir 15-20 tane.
olur.
<laughs>
Şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Ayaklar omuz genişliğinde açılacak.
Şimdi hoca Evrim olarak anlatıyoruz bugün. <laughs>
Bel boşluğu içeride. Olabildiğince karşıyı göreceksin. Dizler ayak ucunu geçmeyecek. Popo arkada. Şey bir de yeni başlayanlar şöyle ellerini uzatır ya.
Dışarıda. <laughs> Tabii denge için.
Bir dakika, bu fikstir.
<laughs>
Bak hop.
Bu arada konuştuk mu hatırlamıyorum. Evrim hani öğretmen dedik, Survivor dedik, voleybol dedik ama aynı zamanda bir PT de. PT geçmişi var, evet.
Zamanında yapmışlığımız var.
Her masadayız.
Her masadayız aynen.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi hop böyle durdun.
Nefes al, zorlandığın yerde <laughs> nefes ver. <laughs> Yani sana istersen kas gruplarını da sayabilirim. Vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedius, rectus femoris. Dört başlıklı quadriceps.
O zaman bir de hamstring gelsin.
Hamstring mi? Semimembranosus, semitendinosus, biceps femoris. Diğerini unuttum. Aslında <laughs> yeter bu kadar.
Olympiakos, Panathinaikos.
<laughs>
Haydi bakalım. O zaman kapanış. Evet Evrim, bizi kırmadığın için, buraya geldiğin için, emeklerin için çok teşekkür ederim.
Evet. Estağfurullah, rica ederim.
Her şey için çok çok teşekkür ederim. Senin söylemek istediğin bir şey varsa kapanış olarak.
Güzel, eğlendim. Çok güzel bir program. Bol bol izlensin. Asla vazgeçme. Olabildiğince sporla ilgili videolar paylaş. Bunun Türkiye'nin ve gençlerin çok ihtiyacı var. Çünkü spordan biraz uzak gelişen bir toplumuz. Bu benim düşüncem. İzlemeyi çok seviyoruz ama yapmayı sevmiyoruz. Umarım birçok kişiye spor yapmayı sevdirirsin.
İnşallah. Bakalım. <laughs>
Ben de bir teşekkür etmek istiyorum. Biz seni buraya birazcık terletmek için davet etmiştik aslında ama sen Alper Hoca'yı terlettin. Onun için de sana ayrıca teşekkür etmek istedim.
Anatomi hele. <laughs> Sevmedin.
Hocam ben sana rotator kafları da öğretirim.
Anlaştık.
<laughs>
<laughs> Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.